Ben biliyorum böyle yaptığını.
Yokmuş kimse
Ne bileyim
Evet, bugün Flumpty ile bir gece oynayacağız.
ben. Yokmuş.
Galiba düşünüyorum ki bütün sıkıntılar bir gecede bitiyor diye sanıyor, düşünüyorum. Ve bu arada videolarını izledim. Yani bildiğim bir gecenin içine tüm zorluğu yüklemişler yani. O zaman başlayalım. Ses kıstım ben bu arada, altımızı etmeyelim diye.
Kaybetmez asla.
Ne yapıyorsun yumurtayı? Aha. Aha gerçekten ne oluyor? Aha. Şu birinci kamerada yumurta Flumpty'nin arkasına şey saklanmış.
Artık kamerayla yapalım video. Ya da havada tut yap.
Ya bu ne, dakika bir gol bir ya. Flumpty bazı çocukları kaçırmış diyor ve içine sıçmış bildiğin.
E, ön kamerada tut videoyu.
Aha, suratı bakıyor şu anda. Bakma lan. Ne oluyor? Aha, Flumpty gitti. Flumpty gitti. Flumpty gitti. Eğer kameranın dibine girerse. Aa, üç.
Aha gözüküyor mu şimdi? Ya buraya getirelim. Bak en iyisi ön kamerayı havada tut öyle göster.
Aa, şurada Ice Hour var bu arada.
Havayı göster. Çekil çekil.
Aha, aha buraya geldi. Aha.
Bekle.
Allah belanı vermeye senin. Ödüm koptu ya. Meğerse odanın dibine gelmiş.
Kamera
Ben hiç fark etmiyorum.
Bak şimdi
Ulan kamerada yok mu?
böyle böyle şöyle yaparsın.
Tövbe estağfurullah. Buna bakmamanızı tavsiye ederim.
Ha.
Buna bakmamanızı tavsiye ederim. Bu ne oğlum? Kaktüsü kapat, kaktüsü kapat.
Tamam mı?
Kaktüs işi zorluyor biraz. Ben size söylemiştim Flumpty videosu birazcık kanlı olacak diye ama kapıyı açma lan.
Kapatırız ha. Bana.
Aa, böyle yapıyoruz. Şurada videomuzun konsepti masamda ne var? Böyle şişko bir tane böcek benzeri yaratık var. Bir dakika, geliyor mu gelmiyor mu diye kontrol edelim. Hareket etmiş demek ki. Burada değil mi? Ben sürekli böyle kontrol edeceğim bu arada, çok zevkli.
Bu kim?
Kapat.
Devamını da yapsaydın. altmış dakika yapsaydın.
Normalde bu kapı...
Atacak mısın videoyu?
Aha, kapıyı kapat.
Atacaksan yapsana şimdi. Dur ama
Şu anda basamıyorum ben ama.
Annem.
Lan tamam tamam yeter bu kadar.
Ben kapıyı kapattım.
Ne oldu abla? Hadi devam ki devam.
Şurada bir tane bebek var. Ya, ka- e, saat kaç olacak acaba?
Değil ya.
Bakın bir saattir oynuyorum. Saat bir eğimi ya. Yok bir şey. Hı.
Zaten.
Hı, hı, hı. Lan kapıyı kapat. Hı. Elim mobizene çarpıyor. Bu arada bayağı tırstım ya böyle.
Şimdi şarkılar bir anda kaybolur.
Kapıyı kapatmayalım lan bir dakika. Geliyor mu? Ya tamam.
Böyle yanda yine kapatayım. Oha, bu şarkı maçta var. Mutlu çocuklar.
Gitti mi bakayım? Uy! <laughs> Ben buna bakmak istemem. Kapatın videoyu, şaka şaka.
Gece salak.
Bak yerine dönmüş. Ananı.
Attın mı? Yok.
Kapıyı kapat.
Attım.
Bak buradan da gitmiş zaten. O da iyice belliydi. İki kapı da kapalı şu anda. Şuradan normalde bir tane palyaço çıkıyordu hatırlarsan. Palyaço.
Bu videoya kaç kere var? Bir, iki.
Neyse ben onu saymıyorum.
Aha.
Bakmayın oraya.
Biliyorum ben. Beşinci nerede o?
Ben oraya sansür koyabilirsem koyacağım. Yani çok da değil, zor değil koyulması. Bak ikisi de yerinden ayrılmış.
Ay ay.
Ekonomi çok güzel bir şeydir evladım. Derviş gibi tipi var bu arada ananın. Tam da zamanında kapatmışım ya, bakın diye geldi. Üçüncü kamera nedense kapalı. Bak bu yerine dönüş mesela. Aynen öyle. Ben kapıyı kapattım ama giremezsin ki ananı avradını. İki kapı da kapalı şu anda. Ekonomi çok iyidir evladım dermiş gibi. Abi çok korkunç değil mi bu oyun?
Sen ne komiksin?
İsterseniz devamını getirelim. Sağ, bakın sol tarafa bakın. Bak bir saattir oynuyorum. beş dakika oldu daha doğrusu. Saat daha bir eğmi ya. Yok böyle bir şey. Hiç kimse var mı? Tamam. Bir dakika. Hiç kimse yoksa. Aha kapı. Devam. Burada mı? Aha. Bu arada gücümün bitmesine az kaldı. Bak şurada köpek yazıyor zaten.
Yalnız ben jumpscare yersem yeni kapıların ikisi de açılırsa ağzım altıma sıçacağım, telefonu bırakacağım, kaçacağım, gideceğim ya.
Senin çocuğun bu olursa var ya yerim.
Yeter artık ya.
Sahra'nınki de oldu lan.
İsterseniz bu oyunu bir kez daha oynarım ama bu seferkinde daha güvenli oynamaya çalışırım.
Dinli böyle söyle.
Hard boiled mod daha zor olur diye düşünüyorum. Bir de bunun hard boiled modunu görünce var ya, üf, ne zorluk olur be. Aha, seni kızartacağız. Yumurta, e, omlet gibi kızartacağız seni. O ne lan? O ne lan?
Derken.
Şurada bir tane gölge var fark ettiyseniz ve lav çukuru, ne alakası? Ben bu kareyi hiç görmedim bu arada. Bu kareyi hiç görmedim. Pizzayı şuraya fırlatmışlar mallar.
Ben.
Aa, kamerayı bozdu şerefsiz. Aa, kamerayı bozdu. Z A kamerasını bozdu şey, şerefsiz. Bak buraya geldi. Saat üç oldu.
Bakayım ben.
Abi ananın ne oldu lan? Şu kameraya bir bakayım. Bak burayı da bozdular. Ulan ne yapıyorlar lan bunlar? Ha, gitmiş tamam. Ha, zaten burası gözükmüyor. Orada galiba Five Nights at Freddy's birde olduğu gibi orada galiba Golden e, Freddy değil de Golden Flumpty var.
Bakalım bu senin beşinci fotoğrafın olacak mı? Dayı bilmiyorum ki ben.
Aa, gücümün bitmesi kaldı. Kapılar kendi kendine açılacak ve şimdi ben de telefonu bırakıp kaçacağım. Bak az kaldı zaten.
Koy.
Bak aşağıda görüyorsunuz.
Ne alaka lan?
Aa, bırakıyorum kaçıyorum.
Pantolon.
Artık yapabileceğim hiçbir şey yok.
Bir de benimkine var onun giyiyor.
Aa, ışıklar da kapandı. Ne kadar da güzel. Şu anda kamerada açılıyor mu? Açılıyor.
Sen az önce oradaki salak.
Aha geldi. Geldi geldi. Şimdi jumpscare yiyeceğiz burada.
Onların sıkıntı fotoğrafı geliyor ama.
Dikkatli olun, seslerinizi kısın. Size örnek hareket, eller yukarı, tonlar aşağı. Abi acı lütfen bana ya.
Bunu kim
Şurada bir tane palyaço fotoğrafı vardı. Ananın. Abi kunduz geldi. Ne alaka şimdi? Flumpty gelmesi lazım da kunduz geldi.
Ne alaka?
Ulan gözden omlet mi yapılır? Neyse bu videomuzu burada bitirelim. Gayet de eğlenceli bir video oldu açıkçası. Kaktüsü kapattığımda tam tersi daha da zor oluyormuş. Biz de şu anda beta sürümünü test ediyormuşuz zaten.
Jonochrome oyunu yapmış. Kredileri okuyalım. Scout Craft'ından esinlenilmiş. Yani Five Nights at Freddy's'in resmi oyunu. İşte ondan esinlenilmiş. Ve üç yüz kırk yedi Online, Mux ve Grossly'e özel teşekkürlerini iletiyormuş. Beta testini oynayan kişiler seride üç yüz kırk yedi Online, Josiah Clark, Z Marotix ve Chili X Z. Bunlar oynamış. Neyse, videomuzu burada bitirelim. Aa, Easter egg. Ben şu anda yıldıza tıklayarak Easter egg'i buldum. This is really all there is. Don't be confused. This is Flumpty Bumpty. This colorful little guy is Empty Bumpty. He can go anywhere he likes, but he can't do, do much else. You see, Empty is an Easter egg. He is not immune to the plot. The plot is immune to him. Easter egg'i YouTuber bu arada hiç bulamamış. Neyse, ben bu videoyu bu arada bitiriyorum. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Sonraki bölümlerimizde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.